1945 Ankara doğumluyum, Çankırılıyım. Babam hasta öldü. Ben 5 yaşında kaldım. Küçük kardeşim 2 yaşında. En büyüğümüz 10 yaşında kaldı. Bize anneannemiz büyüttü, baktı. Babalık, annelik, anneannelik yaptı. Anneannem 103 yaşında öldü. Babam 54 yaşında öldü. Emekliyim, evliyim. Okumayı çok severim. İlkokul 4. sınıftan itibaren okumayı sevdim. Çok okurum. Hem okudum, hem gezdim, hem çalıştım. Bütün çilelere direndim. Allah'a şükür saatim iyi. Sağ. Kardeşimin, benim büyüğüm trafik kazasında öldü. 62 yaşında öldü. Beyin kanaması oldu. 13 sene oldu öleli. Benim küçük kardeşim, oğlan kardeşim Ankara'da. Benden 4 yaş küçük. İki tane evlilik geçti başımdan. Birinci evliliğimden boşandık. Geçinemedik. Birinci hanımdan 43 yaşında kızım var. Evli. İki tane çocuğu var. Torunlarım. İkinci evliliğimden 3 tane kızım oldu. Bunları ben okuttum. Birisi yüksek hemşire oldu. Ankara Yüksek İhtisas Hastanesi'nde yüksek hemşire. Biri de yüksek hemşire oldu. İzmir'de Narlıdere 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde yüksek hemşire. En küçük kızım da elektronik mühendis oldu. O da şeyde, Balıkesir Bandırma'da. İş buldu, başladı. Hepsi de ekmeğini eline aldı, işe başladı. Ben okuttum onları. İşte emekli oldum, esnaflık yaparak, fabrikalarda çalışarak. Kardeşlerim de yardım etti, yeğenlerim de yardım etti onlar okuturken. Esnaflık yaptım, fabrikalarda çalıştım, bakkallık da yaptım bir sene. Pazarları gezdim, kazaları. 4 sene pazar gezdim. Hepsini bıraktım, fabrikada çalıştım. Untaş'tan, Türkmen Makarna Fabrikası'ndan emekli oldum. Emekli olalı 20 sene oldu. Bu dükkanda vakit geçiriyorum. Burada yanıma üniversite talebeleri geliyor, doçentler geliyor, profesör, rektörler geliyor. Her tip adam geliyor. Hepsine beni severler, yaşlı diye baba derler, elimi öperler. Onları eğitirim, o gelenleri, profesörleri, doçentleri 5 vakit namaza alıştırırım. Talebeleri 5 vakit namaza alıştırırım. Onları zikre götürürüm. Dindar yetiştiririm onları. Vatana, millete, devlete hayırlı uğurlu yetiştiririm. 17 yaşında çoğaldı. En çok din kitabı okudum. Sonra tarih kitabı okudum. Tarihe meraklıyımdır. Böyle tarihi severim. İçimden gelir sevmek. Bir konuyu merak ederim. Bazı konuları çabuk öğrenirim, araştırma yaparım. Bazı konuları da geç öğrenirim. Geç de olsa öğrenirim o konuları, o tarihleri. Ölmeden evvel hepsini öğrendim. Hiçbir şey geç kalmadı. 81 vilayetin ben 76 tanesini gezdim. Gezmediğim 5 vilayet var. Hakkari, Şırnak, Tunceli, Muş, Kilis. Bunlara da gidecektim. İşte oralarda terör var. Terör olduğu için gidemiyorum. İnşallah düzelince onlara da gideceğim. Çankırı'nın 400 köyünü gezdim. 11 kazasını gezdim. Çorum'un 13 tane kazasını gezdim. Bayat'ın 35 tane köyünü tek tek gezdim. İskilip'in 62 köyünün 45 tanesini gezdim. Çorum'un merkez köylerini gezdim. Sungurlu'nun köylerini gezdim. Tabii bu gezdiğim köyler hep dağ köyleri, orman köyleri zor. İcabında yürüdüm, araba almazdı.
Kim alırdı, kim almazdı icabında yürür. 30 kilometre, 40 kilometre, 50 kilometre gittiğim oldu. Bunu severek gezdim ben. Öyle sevmesem zaten gezemem değil mi? Bıkarım. Aman derim. Ama bunları gezerek, merak ederek gezdim. Dedim ya, kimisi araba almazdı. Bazı köylere de yürüye yürüye giderdim. Almayan da utanırdı. Niye almadın diye. Şimdi eskiye bakarak alanlar çok. Almayan pişman. Alan memnun. Adres veriyor, köyünü, telefon numarasını ver. Gel amca misafirim ol diye. Ve gidiyorum da evlerinde yatıyorum. Kimi şehirde, kimi köyde oturuyor. Benden tanışan çok memnun. Bir şeyler öğreniyor. Maddi, manevi. Amca bizim bilgimiz yok diyorlar. Adam 35'ine gelmiş, 40'ına gelmiş bir şey bilmiyor. Adam 35 yaşına gelmiş, 40'ına gelmiş. Noksanları çok dini yönden. Dini ve dünyalık bilgilerinden noksan. Ben onları eğitiyorum. Sonunda dualarını alıyorum. Unutmuyorlar. Merak, sevgi, merak. Geziyoruz. Bir şey, ah, bravo. Bir şeyler öğreniyorum. Hep şehirde bulamazsın aradığını. Şehirde bulamadığını köylerde buluyorsun. Tarih, coğrafya, doğal güzellikler. Ekseriyeti böyle orman köylerini, dağ köylerini geziyor. Mesela gölü var, deresi var değil mi? Bunları geziyor. Yaylası var, yaylalarına gidiyorum. Kazaların, şehirlerin kütüphanelerine giderim, okurum, kitap okurum. Beni okuyor diye kütüphane memurları, müdürleri bana istediğim haritayı verir. Kitap da hediye ederler. Gezdiğim kazanın, vilayetlerin tarihine ait kitap da hediye ederler. Okuyor diye, geziyor diye. 50, işte 62'den beri 56-57 senedir kitaplara meraklıyım. Kimisini paramla aldım, buldum Ankara'dan, Çankırı'dan, İstanbul'dan getirdim. Kimisini de hediye ettiler. Herkes okuyor diye kitap hediye etti. Bu 3-4 sene içinde bana kitap hediye edenler çoğaldı. Daha evvel azdı. Kitap, adam ben okuyor diye seviyor, kitap hediye ediyor. Arazdan ne anlarsa golü golü kitap getiriyor, okuyor diye. Konuşamıyor, duyamıyor. Kitap okuyor diye böyle sağdan soldan hayrına kitap verenler var. Onları buluyor, getiriyor. Vatandaşlardan da böyle kitabı çok okuyor diye kitap getirenler var. Meydanda kalmış, okuyan yok. Atmışlar. Adam ayak altında kalmasın diye getiriyor, bana veriyor, oku diye. Dini kitaplar, tarih kitapları, edebiyata ait şairlerin şiirleri, hayat hikayeleri hepsi var. Tıpa kadar kitap var bende. En çok tarih, din, tıp, edebiyat, coğrafyaya ait coğrafya kitapları da var. Mesela ülkeler coğrafyası. Mesela vilayetlerin coğrafyaları değil mi? Bunlara ait kitaplarım var. Onlar tarihle, dinle ilgili. Coğrafya nedir bilmiyor ya. Liseyi bitirmiş. Şimdi içlerinde iyileri var. Çok iyileri var sizin gibi. Şimdi bu Çankırı, Çankırı çapında, Ankara çapında benim hepsine hesapla 10 kişi var benim grup. Ama iyi bunlar. Çankırı Üniversitesi'nde o kadar profesör, doçent geliyor. İki tanesi iyi. Çok iyi. Biri ismen söyleyeyim. Türkiye çapında iyi diyebilirim.
Biri doçent yardımcısı Ahmet Gözlü, kazı yapıyor, arkeolog kazı. Kazı yapacak talebeleri yetiştiriyor, arkeolog. Biri de İsmail Hanoğlu, felsefeci, tarihçi, edebiyatçı. Bu ikisi insan olarak iyi, çok iyi. Talebelerden de var işte, hepsini topla talebelerden en fazla 20 kişi. Maddi manevi yönden iyi geliyor. İyileri var, hepsine iyi diyemem. İyileri var. Hepsi 20 kişi ancak. Kimi okudu gitti, dağıldı, kimi de burada. Çoğalsın iyiler. Bizim işimiz iyilerle. Aa, siz de katıldınız iki kişi. İnşallah birimiz hani dua, adam adama dua eder. Biriniz bin olsun gider. He? Bin olsundur. Biz iyilerle, bizim işimiz iyilerle. Şimdi ben tarihe merakım ilkokul 4'te 5'te başladı. Ortaokulda başladı. Tabii 17 yaşına gelince daha merakım çoğaldı. İslam tarihini okuyunca, Peygamberimizin hayatını okuyunca evliyaların tarihe karşı daha bilgim çoğaldı. Merakım çoğaldı, sevgim çoğaldı. %100 ise %1000 oldu. Sonsuz oldu. Yüzdeyi de bini de geçti. Mesela yazar olarak Zuhri Danışman, tarihçi bu, güzel tarih yazıyor. Kitapları çok, öldü kendisi, 80 yaşında öldü. Bu adam öldü, 80 yaşında öldü, televizyon gözü. Niyazi Akşit, Selçuk tarihi, İslam tarihi, Osmanlı tarihini yazdı bu adam. İsmail Hakkı Uzun Çarşılı, İsmail Hami Danışment. Bunlar tarihçi, yazar. Doçent Doktor İsmail Miroğlu, bu da iyi tarih yazar. Tarihten bir yaprak. Şu yazar da iyi. Tarihçi, Profesör Doktor Neşet Çağatay. Çok güzel tarih yazar bu adam. Deminden söyledim değil mi? Ordinal Profesör, tarihçi İsmail Hakkı Uzun Çarşılı. Türk Tarih Kurumu'nda profesör bu. Ordinal profesör. Sivil değil, ordinal asker. Ordinal Profesör İsmail Hakkı Uzun Çarşılı. Yabancı tarihçi de yazalım mı? Osmanlı tarihini yazdı. Von Hammer, Avusturyalı tarihçi. Osmanlı tarihini yazmış. İşte benim dediğim en güzeli Osmanlı tarihini yazan Zuhri Danışman, öldü bu adam. Onun üstüne yok. İslam tarihi, bravo, iyi söyledin. En güzel, en genişlemiş İslam tarihini yazan Ziya Şakir. Çok bak, İstanbul'un fethi bile var. Ayrıca kitap, ayrıca ne yazmış onu. İslam tarihini geniş ölçüde yazan Peygamberimizi, Fatma Anamızı, Hatice Anamızı hep ayrı ayrı konu halinde yazdı. Peygamberimizin hayatı, Hazreti Ali Efendimizin hayatı, bunları yazdı. Çok geniş bir tarih yazdı. Bunları ispat ettim. Yani kitaplarıyla, belgeleriyle ispat ettim. Fazlası da yaramaz. Mübalağa olur. Ha, bir de İslam tarihini, Türk tarihini yazan ünlü devlet, Osmanlı devlet adamı Ahmet Cevdet Paşa. Bunu tanımayan yoktur. Onun ben 4 cilt kitabını okudum. İslam tarihi, Osmanlı tarihi, Selçuk tarihi. Bütün İslam devlet, tarihte İslam devletlerini yazıyor. Hepsini. Arap devletleri, İran'da kurulan Türk devletleri, İslam devletleri. O İslam tarihiyle ilgili o dergiler. Tarih, İslam tarihi, Türk tarihi, Osmanlı, Selçuk tarihi. O gazetelerde İslam tarihi, Osmanlı tarihi, Selçuk tarihi hepsi var. Gazneliler tarihi hepsi var. Gençlere üzülüyorum. Okuyorum diyorlar, okumuyorlar. Kitap okumuyorlar. Her çeşit kitap okusunlar. Roman okuyor, roman ne ki boş. Onlar masal roman. Bu Uydurmasyon. Ben onlardan şunu istiyorum. İslam tarihi okusunlar. İslam tarihi okusunlar. Türk tarihi okusunlar. Bunları okusunlar. Okumuyorlar, üzülüyorum. Okuyorum diyen de yalan söylüyor. Geliyor beni kıskanıyor, çekemiyor. Benim kendi okuyamıyor. Ben okuyor diye kıskanıyor. Bana da kitap ver diyor. Kitap veriyorum. Hediye de diyor. Fakat okumuyor. Verdiğim kitaplar illerin elinde, çocukların elinde geziyor. Bunlar gösteriş yapıyor bana. Neyse fazlasını söylemeyin. Ben yolculuğu severim. Yalnız iyi arkadaş olursa ondan giderim. Şimdi şuraya gidelim, şuraya görelim derim. Gitmezse, ayrı bir yol güzerse ondan ayrılırım ben. Hani bir laf vardır. Yalnızlık kötü arkadaştan iyidir. Çünkü hürriyet elinde. İstediğin yeri gezersin, istediğin dağlara bile çıkarsın, ormanları gezersin, gölleri, nehirleri gezersin. Çünkü hürriyet elinde. Yanında arkadaşın olsa gezemezsin. Dedim ya biraz evvel. Ben iyi arkadaş bulamayınca yalnızlığı severim. Yalnız ölüme de giderim, korkmam. Dağ, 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 depe giderim orman. Bana derler köylüler gezerken, aman dikkat et ormanda kaybolsun. Kaybolmam Allah'ın yardımıyla. Her şey çıkar karşına derler. Çıkmıyor derim. Gittiğim, geçtiğim köylerde köylülere. Gençler ayrı sıra, yaşlılar ayrı sıra. Çıkmadı. Yani kurt gibi, yani affedersin sözümü ay çakal gibi. Çıkmadı, biri çıkmadı deyince ayrı giderler. Eskiden uçağı sevmezdim. Çünkü otobüsü tercih ederdim. Otobüs, dağ, depe her şeyi görüyor. Nehri, gölü değil mi? Şimdi yaşlanınca, ben Ümre'ye gidince, şimdi uçağı seviyorum. Uçağla da yolculuk yapmayı seviyorum. Uzak yerlere çabuk gidiyor. 1-2 saat, 3 saat, 5 saat her neyse yurt dışına. Tabii Türkiye yurt içinde, yurt içi seyahatinde en fazla 1,5 saat sürüyor. Mesela Ankara'dan Van.